Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir testnetle birlikte sizlerleyim. Testnetimiz yirmi sekiz milyon dolar yatırım almış Camp Network. İsterseniz CryptoRank sitesinden bir bakalım. Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Burada da onaylandı zaten gözüküyor. Evet, niye böyle oldu? Allah Allah, niye çıkmadı? Bir daha deneyelim. Evet. Şurada hemen gördüm. Gördüğünüz üzere yirmi dokuz milyon dolar yatırım almış bir proje arkadaşlar. Daha da devam edecek gibi gözüküyor. Aynı Monad tarzı, Movement pardon, Movement tarzı bir proje arkadaşlar. Buradan Testnet Faucet'e geliyorsunuz. Camp Network'lerinizi, cüzdan adresinizi Request Faucet diyerek ekliyorsunuz. Ben daha önce aldığım için bana vermeyecek muhtemelen. Şöyle seçiyoruz arkadaşlar. Buraları zaten yaparsınız. Ben linki de aşağıda bırakacağım videonun aşağısına. Bana muhtemelen vermeyecek. Çünkü birkaç saat önce almıştım ben. Burada da görüyorsunuz, gözüküyor arkadaşlar. İsterseniz test sitesine geçelim arkadaşlar. Ben görevleri yapmayacağım. Zaten görevler çok kolay. Siz de yapabilirsiniz. Progress diyoruz. Buradan görevler çıkıyor arkadaşlar. Story chain mesela. E, follow the story chain diyor. Follow diyorsunuz X'ten. Ondan sonra progress'e geri dönerek bu şekilde arkadaşlar görevleri yapıyorsunuz. Bu görevlerin hepsi zaten çok kolay. Basit sosyal medya görevleri vesaire vesaire. Mesela Arcoin, mesela claim'de sekiz kere Arcoin'i claim edin falan fistan. E, basit sosyal medya, medya görevleri. Bunları yapabilirsiniz zaten arkadaşlar. Çok kolay görevler. Ayrıyetten sizden bir tane daha ricam olacak. Bu yeni geldi Layer üç Camp için görevler çıkarmış. Buradaki N F T'leri de aldığınız zaman arkadaşlar e, cüzdan kalitesi olarak çok iyi oluyor. İsterseniz bir tane görevi yapalım. Ben de bunları yeni yapmaya başladım. Böyle Layer üçten cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Onayla diyoruz. Yeni hesap açalım. Unutmayın, kalsın. Mesela böyle yaparak iki dakika tık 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 yapalım arkadaşlar. Şöyle. Evet.
O nereye gitti? Verify dediğimiz zaman zaten hemen oluyor. Open the X, X'ten takip edin diyor. Hemen buradan geldiğiniz zaman zaten görevleri onaylıyor. yirmi üç saniye sürüyor. Aslında bu görevler aynı bu testnet, testnet Cup Network'teki görevlerin aynısı diyebiliriz arkadaşlar. Farklılık olarak belki platform farklılığı olabilir ama aynısı. Basit sosyal medya görevleri. Uygulamada işte swap yaptırıyor. Bazı uygulamalarda N F T mintletiyor arkadaşlar. Ya fazla detaya girmek istemiyorum videoyu uzatmamak için. Burada yirmi beş saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu bittikten sonra continue diyerek N F T mintleyeceğiz. Bu şekilde beklememiz gerekiyor. Hadi bak kardeşim, otuz saniyede görev olur mu ya? Verify dedikten sonra arkadaşlar, tabii ki ederse, oh etti. Mint diyoruz. Onayla dedikten sonra birkaç saniye bekletiyor arkadaşlar. Continue diyerek diğer göreve de geçebiliriz. Şöyle cüzdanımıza geliyoruz. N F T dediğimiz zaman bakın burada gözüküyor. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmayın. Cüzdan kalitenizi arttırın. Diğer insanların önüne geçmeye çalışırsınız böyle. Yani gördüğünüz gibi yetmiş bin kişi yapmış bunları da. otuz bin kişi, yirmi beş bin kişi. Bunları yapmayı ihmal etmeyin. Cüzdan kalitenizi arttırır arkadaşlar. Söyleyeceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Başka bir şey de yok. Yani böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız Kripto Montana kanalına abone olup beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, X'ten de beni takip edebilirsiniz. Orada daha çok aktifim. Anlık gelişen olayları sizlerle paylaşıyorum. Orada da beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlı haftalarınız olsun.